Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün sizlerle birlikte Among Us kıyameti vs ev yapıyoruz. Yanımda bugün Tarık var. Merhaba. Arkadaşlar Tarık'la Among Us kıyametine karşı %100 güvenli ev yapacağız. Ve köpeğimizi korumaya çalışacağız. İlk kimin köpeği ölürse arkadaşlar kıyamette o oyunu kaybediyor. Kimin evini kıyamet basarsa arkadaşlar oyunu kaybediyor. Tarık, sence senin evin mi basacaksa benim evim mi? Kardeşim bence senin evini basacak. En güvenli evi ben yapacağım ben. Tamam Tarık, görüşürüz o zaman. İlk önce Tarık buradan bloğumuzu seçiyoruz. Bas bakalım düğmeye. İlk ben mi basayım? Evet sen basıyorsun. Tamam basıyorum. Bastım. Aa, tahta geldi. <laughs> Evini tahtadan yapıyor. Allah Tarık işin zor. Acaba bana ne gelecek? Ya sana daha kötü bir şey gelirse? Niye hemen konuşuyorsun? Tamam Tarık bekle, ben de basıyorum. Bakalım. Aa, bana kırık taş geldi. Ben daha kötü olduğunu düşünmüyorum kırık taşın. Ya oğlum ya işe bak. Neyse arkadaşlar şimdi kıyamete karşı evimizi yapmaya başlıyoruz. Among Us kıyameti gelecek arkadaşlar. Evet yanlış duymadınız. Gelecek ve onlarla savaşacağız. Bakalım arkadaşlar en güvenli evi kim yapacak? Tarık bence ben yapıyorum kardeşim. Yani ben bu arada ev bile yapmayacağım arkadaşlar. Kocaman bir kale yapacağım. Vallahi birader en iyisini ben yapacağım. Onda hemfikir olalım yani, emin ol. Ya Tarık sus Allah aşkına. Senin anca sen var ya anca hile yaparak kazanıyorsun. Yo sadece ben mi hile yapıyorum, sen ne yapıyorsun? Tamam ben de yapıyorum ama hep sen yapıyorsun. Genellikle sen başlatıyorsun. Yo sen başlatıyorsun. Hep sen benim evimi patlatıyorsun kardeşim. Ben patlatmıyorum ki. Tamam Tarık ne uzattın, tamam kes ya. Sen kes kardeşim. <laughs> Arkadaşlar bu arada video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hedefimiz 10.000 like. Bu video 10.000 like gelirse bu tür videolara devam edeceğim. Ayrıca kanalımıza abone olarak 1.300.000 kişilik de Ferited ailesine siz de katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra da lütfen bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bildirimleri açtığınız zaman videolarımdan daha hızlı bir şekilde haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza direkt bildirim geliyor ve oradan arkadaşlar direkt videomu tıklayıp ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Lütfen bunları yapmayı unutmayın. Ben de arkadaşlar kalemin duvarlarını şöyle yavaştan bitiriyorum. Evet arkadaşlar kaleyi bitirdim. Dışını bitirdim daha doğrusu. Böyle dıştan böyle görünüyor. Demir parmaklıkları da var böyle. Tarık sen ne yaptın? Oo Tarık. Birader ben Türk bayrağı yaptım yersen. Oo Tarık çok güzel yapmışsın. Müthiş. Tarık arkadaşlar kalesine Türk bayrağı yapmış. Helal olsun Tarık. Şanlı bayrağımızı kalende görmek ne kadar da güzel bir şey. He değil mi? Ne güzel duruyor. Evet arkadaşlar Minecraft'ta Türk bayrağı çok iyi yapmışsın Tarık. Helal olsun. Ben bayrak yapsam mı? Ben de bayrak yapacağım. Ama arkadaşlar küçük bir bayrak yapacağım. Yani küçük Türk bayrağı yapacağım. Yani minyatür halini yapacağım daha doğrusu. Şöyle yine renklerini oluşturacak. Yine arkadaşlar böyle böyle böyle. Tamam.
Ve tamam. Ben de arkadaşlar minyatür Türk bayrağı yaptım. Tarık nasıl olmuş? Aa, küçük Türk bayrağı. Evet arkadaşlar, bayağı küçük. Güzel olmuş değil mi Tarık? He güzel ama benimkinden daha kötü. <laughs> Tarık, Türk bayrağı her haliyle güzeldir kardeşim. Ne anlatıyorsun sen? Doğru söylüyorsun, hadi. Şimdi kalemizin içini yapalım. Tarık seninki kale, evet seninki yarı kale. Yarı kale yarı ev yapmış. Ben de tam kale yaptım arkadaşlar. Şöyle kapımızı yerleştirelim kalemizin. Tamam. Bunun kapısını şöyle yapalım aynen. Şimdi üste doğru merdivenimiz de var. Tarık, silah odasına ihtiyacımız var. İlk önce kıyamet geleceği için silahlara en kolay erişebileceğin yeri yapman gerekiyor. Tamam, benim silah odam hazır birader. Sen de hazırla. Tamam arkadaşlar, ben de hazırlıyorum. Şöyle tam ortaya. Tamam. Ufak bir oda yapacağım. Bu odanın içinde de arkadaşlar silahlarımız olacak tabii ki de. Şöyle yapalım. Biraz büyük olsun tabii ki de. Şimdi kıyamet geleceği için silahlara kolay bir şekilde erişim sağlaman gerekiyor. Mermilere de erişim sağlaman gerekiyor. Evet. Aa, bak ne yapıyorum. Lan ne yapıyorsun Tarık? Dur dur dur, ne yapıyorsun? Ha, trollüm mü? Ya Tarık yapmasana ya, ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Yapma Tarık ya, Allah Allah. Kalemi patlatmaya çalışıyor. Ya oğlum ne yapayım, trolleyim işte ya, Allah Allah, canım sıkıldı. Tamam Tarık, git kalemle uğraş, evinle uğraş, ne yapıyorsan, kalem yapıyorsun, ev mi yapıyorsun, sığınak mı yapıyorsun? Git onunla uğraşsana oğlum. Benim niye <laughs> kalemle uğraşıyorsun? Ne istiyorsun benim kalemden? Git Allah aşkına. Tamam tamam, hadi ağlama kardeşim, bir şey yapmıyoruz diye. Ama bak var ya, istesen patlatırım ha. Tarık sanki sen patlatırsan sanki ben patlatamam ya. Oğlum bak, beni sinirlendirme. Senin de ben bak, senin evin böyle tahtadan, tamam mı? Senin evini böyle yakarım he. Aa tamam, özür dilerim, tamam. Heh, böyle yakarlar evini işte. Akıllanacaksın koçum. Öyle benim evime TNT koymak da olmuyor. Bak 2 dakikada yandı evin. <laughs> Evinin yanına lav koysam 2 dakikada yanacak demek ki. Gidip benimle uğraşıyorsun. Tamam özür dilerim birader. Vallahi özür dilerim. Heh, böyle özür dilettirirler işte. Tarık'a bak ya, Allah Allah. Adam gidiyor benim kalemi patlatmaya çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar ben evimin için tamamladım. Köpeğimiz de burada görmüş olduğunuz gibi. Burada televizyon odamız, mutfağımız, yatak odamız, bilgisayarım. Daha sonra böyle çıkıyorsunuz. Burası normalde bir ev ama buraya çıktığınız zaman burası bir kale oluyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi silah odam burada. Sonra buradan çıkınca gözetleme kulemiz. Ve kıyametli tam bu taraftan gelecek. Bence arkadaşlar benim evim güzel. Yani yalan yok, güzel. Hani ben gerçekten güzel yaptım. Fakirinki de iyi olmuş ama benimki daha iyi arkadaşlar. <laughs> Bende bir de kocaman bir Türk bayrağı var. Görmüş olduğunuz gibi şanlı bayrağımız da kalemizde dalgalanıyor. Bakalım kıyamet gelirse acaba ilk kim dayanacak? Arkadaşlar ben evimin içine dekorasyon yapmak yerine elimden geldiği kadar silahlandırmaya çalıştım. Böyle görmüş olduğunuz gibi ateş topu atarlar kurdum. Mesela bakın şimdi, bakın nasıl çalıştıracağım onları, izleyin. Şöyle getiriyorsunuz. Mesela arkadaşlar kalenin önünde birisi var. Şöyle koydunuz şalteri. Böyle şaltere bastığınız zaman arkadaşlar böyle ateş topu fırlatabiliyorsunuz. Direkt arkadaşlar önünüzde bir kalenizin önünde birisi varsa direkt yakarsınız onu zaten.
Arkadaşlar bir de son olarak ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Bu arada kıyametin gelmesine çok az kaldı. Böyle kalemizin üzerine ne ya? Hatta arka taraflarına, hani bu fırlatıcıların bakmadığı yöne doğru böyle arkadaşlar böyle tuzaklar yerleştireceğim. Bunlar kıyametin gelmesini bayağı bir zorlaştıracak. Oo Tarık sen ne bekliyorsun? Tabii ben de eklerim. Tek akıllı sen misin? <laughs> Ulan Tarık benden görmüş arkadaşlar ya. Böyle arkadaşlar tuzaklar yerleştireceğim ki biraz daha gelmeleri zor olsun. Yani gelmeleri zor olursa benim için daha kolay olur. Direkt öldürürüm. Tamam tamam güzel. Tarık bitti mi senin evin? Bitti evet sayılır. Evin içinde bitirdim. Oo senin evin içi güzel olmuş, tamam. O zaman arkadaşlar kıyamet geliyor. Tarık hazır mısın? Dur dur dur, bekle bekle, az kaldı geri. Bekle bekle. Hadi Tarık gir evin içine, bir de Game Mode 0'a geç. Tamam hazırım ben. Tamam arkadaşlar ben de hazırım. Şöyle Game Mode 0'a geçiyoruz ve kıyamet başlasın arkadaşlar. Geliyor. Aa, vallahi geldiler arkadaşlar, geldiler, fakir yardım et. Tamam Tarık bekle, hemen yardım ediyorum. Hayır. Yardım et kardeşim. Tamam Tarık bekle geliyorum. Olamaz Ferit ailesi. Oha Tarık'ı mahvediyorlar şu anda. O bana saldırıyorlar, bana saldırıyorlar, olamaz. Arkadaşlar ben böyle silah odamı şifreli yaptım tabii ki de. Tarık gitmiş arkadaşlar direkt kapı eklemiş. Benim silah odam daha güvenli. Şöyle arkadaşlar zırhlarımızı alalım, zırhlarımızı hemen gelin. Tarık'a yardım etmem gerekiyor arkadaşlar. Olamaz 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 olamaz. Kardeşim yardım et, gözünü seveyim. Ne yapıyorsun oğlum ya, Allah Allah. Geldim Tarık bekle. İşte bu işte bu işte bu. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez arkadaşlar. Hadi bakalım hepsini öldüreceğiz arkadaşlar, hepsini. Olamaz. Aa benim silahım otomatik değil Tarık, dur bekle. Silahımı otomatik yapıp geliyorum. Tamam silahımı otomatik yaptım. Gelin lan buraya. Hepsi, hepinizin işi bitti, hepinizin.
Öldürün şunları.
Olamaz arkadaşlar. Ya siz mi bizi öldüreceksiniz lan? Oğlum siz kimsiniz? Ferit dahi ölmez. Bu savaş bitmez. Kardeşim bir olalım bak. Bunlar çok güçlü. Boş ver kapışmayı. Bir olalım. Tamam Tarık bir olacağız. Tamam bekle şunları bir öldürsek. Olamaz. Aa, aa, oh. Bekle. Tarık ben hemen silahımı çalıştıracağım. Ne silahı oğlum, ne diyorsun? İşte ateş topunu çalıştıracağım, bekle. Oh Tarık bak hepsini yakıyorum, hepsini yakıyorum.
Aa!
Helal olsun kardeşim, çok akıllıca bir şey yapmışsın. Ben de hemen ateş silahımı kullanacağım. Ateş silahı mı var mı sende? Aa yokmuş kardeşim, pardon. He tamam, ateş silahı yoktu sende, onu hatırlıyorum da. Varsa bana da getir kardeşim. Yo yo yokmuş kardeşim ya. Ben de var zannettim, mutlu olmuştum. Tamam bekle Tarık. Of Tarık şu yeşiller çok sıkıntı. Bak taş fırlatıyorlar ya. Evet evet taş fırlatanlar çok sıkıntı, dikkat et. Evet arkadaşlar. Tarık senin kalene geçiyorum, bekle. Geç kardeşim geç. Arkadaşlar bir olmak zorunda kaldık. Çünkü o kadar güçlüler ki savaş yapmanın hiç alemi yok.
Aa, saldırın.
Olamaz Ferit dayısı, bekle. Hemen mermi değiştiriyorum Tarık, bekle. Kardeşim beni öldürüyorlar. Aa Tarık peşindeler. Tarık dur dur dur. Tarık dur dur. Geldim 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 geldim. Oğlum yardım et, dur dur dur, öldürüyorlar beni. Tamam Tarık bekle bekle geldim. Korkma lan korkma, gel. Oh!
<laughs> Tarık. Lan beni niye öldürüyorsun? Bak sıkarım sana bu roketi kafana he. Tamam dur Tarık, bekle ya, şunları öldürelim Allah aşkına. Aa, hepsini öldürdüm arkadaşlar. İşte bu, işte bu. Oha, roket ne kadar güçlü. Evet Tarık çok güçlü, bekle. Bir de şunu da kullanacağım. Bu da arkadaşlar bomba atar. İşte bu. Hepsi öldü arkadaşlar, hepsi.
Aa, gelin lan buraya, hepinizi öldüreceğiz.
Durun bakalım. Oh, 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 hepsi öldü, hepsi öldü. Tarık bak senin kapının önündekileri temizliyorum kardeşim. Sakın bana sıkma, tamam mı? <laughs> Tamam tamam kardeşim, sıkmam. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar Allah hep söylüyor. Şöyle arkadaşlar şuradakileri de sıkalım. Aha. Aha Tarık bak yardım et, yardım et, aşağı gel oğlum, aşağı gelsene. Tamam tamam bekle, geliyorum birader. Lan gel oğlum aşağı gel, öldürüyorlar beni. Aşağı gel Tarık. Tamam geliyorum, bekle. Arkadaşlar Ferit dayı ölmez su açmaz. Benim sadece canımı Allah alabilir, anladınız mı bunu he? Oh Tarık senin köpeğin dışarıda. <laughs> Tarık köpeğin dışarı, köpeğin dışarı al. Oo pardon tamam içeri alıyorum. Tamam arkadaşlar bekle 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 bekle. Bekle şimdi öldürüyoruz. Aa, hadi hadi tamam işte bu. Oğlum Tarık evin etrafında bir sürü Among Us vardı, hepsini temizledim. Bana para vereceksin. Tamam tamam veririm kardeşim. Şu bitsin de ya her şeyi veririm sana ben. Tamam Tarık tamam. Hadi bakalım kalemize geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Berabere kaldık. İkimiz kazandık değil mi Tarık? Evet kardeşim ikimiz kazandık. Kazanan yok yani. Sen ve ben kazandık. Al bakalım bunu. Tamam ne vuruyorsun oğlum, ateş etmesene. Manyak mısın ya? Sağda solda iki tane diyor arkadaşlar. İki video lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sağda solda iki tane diyor. Aa! Tarık ne yapıyorsun? Kendinize iyi bakın. Bay bay.